Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de nasıl aim'inizi geliştirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi bu kuklaları genelde kullanmıyorum ben. Bunlar genelde sabit oluyor ve hiç hasar vurmuyor. Şimdi bugün asıl konumuz aim'inizi nasıl geliştirirsiniz. Şimdi aim geliştirmek için yapabileceğiniz bazı antrenmanlar var. Bu antrenmanların bazılarını size göstereceğim. Şimdi ise gideceğimiz yer şuradaki alanımız olacak arkadaşlar. Bu alanda botlara karşı eğitim yapabiliyorsunuz. Karmaşık bir alan. Botların nereden çıkacağını bilmiyorsunuz. Ben artık nereden çıkacaklarını bildiğim için. Bakın nasıl aim alıyorum. Bu videoda hem hassasiyetimi de göstereceğim. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi hay benim sniper aim'ime. M24 hiç sekmez derler. Ne oldu lan? Hani sekiyordu? Merminin buraya geldiğini gördüm anasını satayım. Tamam, o gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Heh, dokunmatik bozuldu. Arada sırada dokunmatik bozuluyor işte.
Yani benim aim'im full headshot atacak diye bir şey yok yani. Ya body shot atacaksınız ya da HS atacaksınız. Şimdi birinci zorluğu bitirdiniz mi? İkinci zorluğa başlayabilirsiniz. Burada size normal bir oyuncunun verebileceği kadar hasar veriyor. Mesela burada headshot gitti. Mesela bu round full HS gitti. Botlar full HS'den gitti. Yani benim aim'im full headshot atacak diye bir şey yok arkadaşlar. Herkesin aim'i ya body shot gidecek ya da HS gidecek. Ama sonuçta aim'inizi geliştirdikçe full HS gitmeye başlayacak zaten. Yani benim sniper aim'im o kadar iyi değil maalesef. Benim aim'im makineli de.
Gördüğünüz gibi başarısız oldum. Yani aim'inizi ve canınızı burada iyi korumanız gerekiyor. Neyse, şimdi buradaki eğitim bitti arkadaşlar. Böyle 3. zorlukta ise sadece de kafadan vurabiliyorsunuz. Yani burada aim'inizi iyice geliştirmeniz lazım. Zaten bu aim iyice geliştikten sonra artık full HS atmaya başlayabilirsiniz. Aim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi geldik nasıl adamı takip edeceğinize. Adama nasıl nişan alacağınıza. Şimdi adamı nasıl nişan alacağınızı göstermek için şöyle bu hedefi takip edeceksiniz silahla. Ben jiroskop kullandığım için kolay oluyor tabii ki de. Böyle 5-10 dakika falan yaparsanız eliniz artık alışacağı için adamı bayağı iyi bir takip edebilirsiniz. Tam göğüs hizasında tutacaksınız arkadaşlar. Bu eğitimimiz de bitti. Şimdi ise size nasıl hızlı bir şekilde dürbün açılıp kapanıp dikizi nasıl hızlı açıp kapatacağınızı göstereceğim. Şimdi hem dürbün hem dikizi açacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Böyle adamın nişan alacaksınız arkadaşlar. Tabi bunu yaparken hızlı olmanız gerekiyor. Yani bunu hareketli yaparken kaçırma ihtimaliniz tabii ki de olacaktır. Bunu 5-10 dakika falan burada yaparsanız kesinlikle mükemmel mükemmel bir peekleme şeyine sahip olacaksınız arkadaşlar. Şimdi ise geldik. Mesela bu evde birisi var ya, size kapıda sıkıyor abi. Şuralarda filan sıkıyor. Ve siz böyle gidiyorsunuz. Şimdi bu adamı aniden nasıl yakalayacağınızı göstereceğim. Mesela şimdi size adam, şimdi siz koşuyorsunuz ya, adam birden vuruyor. Hop şöyle kapıya böyle tarayacaksınız arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz ya, hop.
Yok benimki çok kötü oldu, yok benimki bok gibi oldu derseniz tabii ki de bu ilk denemelerde çok kötü olacaktır arkadaşlar. Bunu birkaç dakika falan daha yaparsanız iyice alışacaksınız henüz. Daha yakın yerlere isabet ettireceksiniz ama benim dokunmatik yine bozuluyor ya. Yeter artık, bu telefonun dokunmatiğinden ne çektim ben? Yani şu ekranı silmek de yeterli gelmiyor. Parmakları da silmeniz gerekiyor. <coughs> Ah. Mesela bir tane adam şurada, bir tane de adam burada. Bu ikisini nasıl böyle hızlı yakalayacağınızı göstereceğim. Bir tanesi de şöyle taradınız ya, hemen şimdi ikincisine geçiyorsunuz. Böyle bunu seri yapmanız gerekiyor. Mesela siz engel arkasındasınız. Adam sizi görmüyor sanın. Böyle bakıyorsunuz, çat. Böyle indireceksiniz. Yani aniden adam bakmadan adama saniye bile vermeyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki eğitimimiz ney mi? Böyle hani arabalar geçer ya hızlı. Böyle arabalar çok hızlı geçer ya. Şimdi bunu eğitimi nasıl yapacağız? Şimdi yapacağınız şey şu. Jiroskop kullanıyorsanız jiroskopla yapacaksınız. Eğer parmakla aim alıyorsanız da parmakla yapacaksınız. Ben hem parmak hem de jiroskopla yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan bir araba geçiyor diye düşünün. Şöyle yapacaksınız. Abi yok ebesinin nikahı o kadar nasıl döndün diyeceksiniz. Hem parmakla yapıyorum hem de jiroskopu 180 döndürüyorum arkadaşlar. Yani kendi etrafımda dönüyorum. Şimdi geldik nereye mi? Benim ayarlarıma. İsterseniz ayarlarıma geçelim. Ateş ayarları, ateş etme butonunu solda göster. Bunun tabii ki de her zaman açık olacak. Açık olacak arkadaşlar. Dürbün modu karma. Şimdi burada dokun ve basılı tut var. Dokun şöyle arkadaşlar.
Bunu bir dokunuşta basıyorsunuz, dürbün açılıyor. Bir dokunuş yapıyorsunuz, kapanıyor. Basılı tut yaptığınızda dürbün basılı tutuyorsunuz. Bıraktığınızda kapanıyor. Ama bunu karma yaptığınızda bu ikisinin birleşimi oluyor. Dokundum şu an. Bir daha dokundum. Basılı tutuyorum. Parmağımı çektim. Diğerlerinin pek ne işe yaradığını bilmiyorum. O yüzden sadece size göstereceğim. Dürbün ayarlarını böyle iyice bir bakın. Zaten yavaş yavaş gösteriyorum. Burada dikiz her zaman açık olacak arkadaşlar. Bununla karma yapacaksınız. Mesela dokundunuz ya, bu böyle kalır. Tekrar dokunduğunuzda bu şöyle kalır. Böyle adamı avantaj sağlıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz buna daha dokunana kadar adam sizin kafanıza headshot atar. O yüzden hem şunları yapmak, hem basılı tutmak, hem de dokunmak sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Bunu açmayın arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey. Bunu açarsanız böyle olur. Bu sizin aim'inizi kötüleştirir. Parmağınızın mecburen hem dikize hem de dürbüne alışması gerekiyor. Ben 4 parmak kullanıyorum arkadaşlar. 4 parmak. Yani şu an tablette olsa 5 parmak, 6 parmak falan kullanırdım da jiroskopla o pek zor, çok zor oluyor. Gelişmiş ayarlara gelirsek burada <coughs> da yavaş yavaş geçiyorum. Şu dördünü, şu 8'i, şu gördüğünüz kadar alanı oraya kadar kopyalayın. Ondan sonra aşağı çekin. Aşağı çekiyorum. Kayma açık olacak. Yani bunlar sadece de arena modlarında. Bunları niye mi böyle yaptım? Çünkü iPad bakışı gibi oluyor. iPad'lerde biliyorsunuz ki PUBG Mobile'de iPad'ler bayağı bir uzağa görmenizi sağlıyor. Öyle çok büyük bir bakış var arkadaşlar. Bunları şey yapacaksınız. Bu ayarları kopyaladıktan sonra nişan yardımcı özelliklere geliyoruz. Nişan yardımını kesinlikle açmayın arkadaşlar. Çünkü nişan yardımını açarsanız adama uygulayacağınız hitboxlar daha da küçülür. Yani PUBG'nin yaptığı bir şeydir bu. Bir harekettir. PUBG size nişanınızı engelliyor böyle. Mesela şöyle yapınca anca şöyle yapıyorsunuz değil mi? Bu mesela hitbox'ı küçük abi.
Ama siz bunu böyle yaparsanız böyle daha iyi olur. Hiçbir şey değişmiyor gibi görünse de yine de bir şeyler değişir. Neyse, bu bir sayayım 1 2 3 4 5. Tamam, bu 10 ayarı kopyalayın. <laughs> Söyleyemiyorum. Dilim takılıyor. <coughs> Ah. Ondan sonra burayı kopyalayın. Evet. Buraları da kopyalayın arkadaşlar. Nişanı ben kapalı tutuyorum. Nişan ne diyorsanız, nişan şöyle bir şey. Ama ben bunu genelde kullanmıyorum. Bu bana biraz saçma geliyor. Şimdi grafiklerinizi nasıl daha iyi yapabileceğinizi göstereceğim. Grafiği akıcıya çekiyorsunuz. Kare hızı yüksek. Eğer bu cihazınız daha iyi bir cihazsa bunu ekstreme veya daha fazla seçenek olacak. Bunu da herhangi birisini seçebilirsiniz ama ekstrem 60 FPS veriyor arkadaşlar. <coughs> Parlaklığı 120 yapacaksınız. Renk körü modu ise Deuteranopia. Nasıl bir şey la bu? Deuteranopia. Tamam. Bunu böyle yapacaksınız. Bu arada bunu isterseniz bunu 2x'e, 4x'e veya kapalıya çekebilirsiniz. Kapalı da böyle oluyor. Duvarda göstereyim. 2x'e böyle oluyor. Biraz da dokular belirginleşiyor. 4x'e de böyle oluyor. Dokular biraz daha belirgin. İsterseniz bunu böyle yapabilirsiniz.
Benim butonlarım böyle arkadaşlar. Yani biraz size biraz karışık gelebilir. Ama yani bu size bağlı bir şey. İsterseniz şey yapabilirsiniz, isterseniz şey yapabilirsiniz. Benim joystick'im böyle arkadaşlar. Bu joystick'i nasıl yaptın derseniz arkadaşlar, bu joystick'in yapımı çok kolay. Size gösterebilirim ama bunu bozacağımdan korkuyorum. Çünkü bu benim alıştığım bir joystick. Saydamlığı arttırıyorum siz görün diye. Şimdi bunun büyüklüğüyle oynayacağız. Hayır ben senin. Bunun büyüklüğüyle oynayacağız. Böyle yapıyorsunuz ya, çat. Hop. Welcome back. Bunu böyle yapabiliyorsunuz. Bunu içe geçirebiliyorsunuz. Buna tekrar tıklayınca ise bu geri geliyor. Bunu böyle yaparsanız sizin için daha iyi olacak. Hassasiyetime geçelim. En önemli yerlerden bir tanesi. Bu benim hassasiyetim. Gördüğünüz gibi. <coughs> Bunu isterseniz açabilirsiniz ama ben kapalı yapacağım. Jiroskopa geçersek gördüğünüz gibi jiroskop ayarlarım da böyle.
Size headshot garanti demiyorum zaten. Dur, bunun saydamlığını biraz kısmayı unutmuşum. Biraz dedi ve saydamlık tanımıyorum ben. Saydamlığı böyle yaparsanız daha geniş bir alanı görürsünüz. Bunları da biraz kısarsanız daha iyi bir oyun keyfi alabilirsiniz. Çünkü bunları kısarsanız daha geniş bir alanı görürsünüz. Neyse, şimdi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer memnun kaldıysanız tabii ki de jiroskopa alışmanız biraz zaman alacaktır. Jiroskop sekmeme <coughs> olasılığı yoktur arkadaşlar. Her zaman sekecektir bu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi her zaman sekecektir. Ama sizlere en sekmeyen ayarlardan bir tanesini gösterdim. Daha fazla böyle video için abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.